Selam. Yine aynı mekandayım. Bir tane daha video çekeceğim. Bir önceki videoda ne işlemiştik biz? Düşünelim. Histogram, bir de en son bar plot sanırsam. Bar plot geçtikten sonra box plotumuz kalıyor. Box plot. Box plot fonksiyonunu göreceğiz. Biz burada frekansla uğraşmayacağız ama. Yani bir önceki videoda frekansları görselleştirmiştik. Burada onlara ihtiyacımız yok box plot için. Datayı girmemiz yeterli olacaktır. Nasıl bir görüntü elde ediyoruz peki burada? Datayı tabi tanımlamazsanız böyle olur. Bunu tanımlayalım. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bunun üzerinde oynamalar yapacağım. Yani diyeceğim şunlar yuvarlak olmasın diyeceğim. Bunlar yıldız olsun diyeceğim ve bu yıldızların yanında değerler yazsın diyeceğim. Onları yapacağım. Ondan önce bahsetmek istediğim birkaç şey var. Birincisi, biz boxplot fonksiyonunda yine y label verebiliyoruz. Y label verelim buna hemen. Boxplot of data. Tamam. Sonra buraya başka ne verelim? Buraya şöyle bir argüman verelim. Bu şekilde bir argüman var. Bu bizim şuradaki, görmeyenler için tekrardan yapayım. Ben kodu çalıştırdığımda siz şeye bakın. Şimdi bak, yuvarlak oldu. Grafiğe bakın. Bir tane şimdi buraya PCH diyorum ve içine bir veri giriyorum. Buraya siz I da girebilirsiniz. I girerseniz oralar I olacaktır. Hani onlar bizim bu arada bahsetmiyorum ama outliers'ımız oluyor. Yani Türkçe'de ayrık değer olarak geçiyor yanılmıyorsam. Öyle çeviriyordu. Outliers'ımızı gösteriyor. Ben buraya yıldız giriyorum. Ben yıldız şeklinde görmeyi seviyorum. Hani siz ne isterseniz onu verebilirsiniz oraya ama bunun iki digit almadığını söyleyeyim. İlk digit'i kabul ediyor, ikincisini etmiyor. Hani A, C verirsiniz, A'yı alır, C'yi almaz stilinde. Neyse. Bunu da geçelim. Başka göstereceğim bir şey var mıydı? Bunun <clears throat> yatay mı dik mi olmasına karar verebilirsiniz. Ama şimdi bahsettiğim gibi şöyle horizontal yazalım önce. Horizontal true diyelim. Bunu yatay yaptı. Ama bahsettiğim gibi ben bunların yanına, yıldızların yanına değerler vereceğim. Ve o değerleri ben text fonksiyonuyla vereceğim. O yüzden aslında bunun yatay mı dikey mi olduğu o text fonksiyonumuzun içindeki argümanların değişmesine sebep olacak ki ben ikisini de yapacağım bu videoda. Şimdi ben bunun önce false halini göstereyim. False halinde gidelim. Bizim boxplot fonksiyonumuz ne kadar şey olsa da hani bu değerleri göstermiyor burada. Hani şu an göremiyoruz. Ve bir grafik çıkartıyor, değil mi? Bu grafik çıkartmasının yanında aslında biz datayı girdiğimizde bize birkaç şey daha veriyor. Bu şeyleri A diye bir değişkene atayalım. Ya da boxplot data. Box data. Box data diyelim. Box data diyelim. Aslında bize box data diye list of six diye bir şey verdi. Geri döndü. Bunu şöyle yazdırıyorum. Yani alt satıra da yazabilirsiniz. Bunu unutmayın lütfen. Box data diye yazalım buraya. Box data.
Tamam. Hı. Şimdi bize hem çizim yaptı hem de birkaç tane veri verdi. Yani bu verileri de biz box data ile tuttuk. Böyle bir değişken atadık. Burada değişken şeylerimizde bu verilerde hani confidence intervals olarak vermiş bunu bilmiyorum. Burada n var. Veri sayısı. Stats çeyreklikler olması lazım yanılmıyorsam. Burada da bizim outliers'ımız var. Bizim aradığımız şey bu. Yani şu yıldızların yanına yazdıracağımız şey bu. Onu bulmaya çalışıyoruz. Bu arada aklınıza şöyle bir şey takılmış olabilir. Şimdi biz burada boxplot'ta bir şey yaptık. Çizim yaptık. Bir de şöyle bir çizim olsun burada aşağıda. Boxplot data diye bir çizimimiz olsun. Bunların şunun da rengini de değiştireyim de hangisiyle uğraştığımızı rahat rahat görelim. Zil çaldı bu arada. Kusuruma bakmayın. Blue diyelim buna. Buraya da bunu girelim. Şimdi burada hem çizim yapıp hem veri tanımlayabiliyoruz değişkenimize. Örnek veriyorum. Az önce biz neydik? Box data. Box data değil mi? Box data dedim. Ben bunu çalıştırdığım zaman bakın çizimim benim normalde buydu. Box data'yı çalıştırdığım zaman hem atama işlemi yaptı. Bakın yukarıda sadece grafik çizdirdim. Burada hem atama işlemi yaptım hem de grafik çizdirdim. Yani ikisini beraber yaptık az önce anlayacağınız. Burada çizim değişmiyordu. O yüzden onu anlaması zordu. O yüzden tekrar bir el atayım dedim. Şimdi ben bunun rengini tekrardan blue yapacağım. Color blue diyeyim. Color blue diyelim buna. Blue. Box data. Bizim burada gördüğümüz üzere verilerimiz vardı. Confidence'lar vardı. İşte stats'larımız vardı. Out'larımız vardı. Bizim burada out'umuzu bulmamız lazım. Out. Box plot. Box data. Box data nokta. Bunu nasıl bulacağız bu arada? Hani 1, 2 biz bu array değil. Bu array değil. Array diyorum yani. Bu array değil. 1 diyelim buna mesela. Böyle de oluyor. 2 dersin, 3 dersin. Bunu demeye gerek var mı? Yok. Çünkü ben ne yapacağım? Gidip bakacağım. Hani burada statslar birincide yer alıyormuş. İşte n ikincide yer alıyormuş. Confidence üçüncüde yer alıyormuş. Nasıl bulacağım? Kim uğraşacak bununla? Yani bununla uğraşmıyorsun zaten. Buraya bir şey işareti koyuyorsun. Dolar işareti ki burada da bu dolar işaretinin bunların başında dolar işaretinin olmasının sebebi mouse'umu oynattığım yerde aslında o biz bu verilere dolar yazıp out yazarak ulaşabiliyormuşuz. Onu burada göstermeye çalışıyor. Out yazarsın. Sonra buraya boş ver bunu. Out istemiyorsun. Conf istiyorsun. Conf istiyorsun. O'yu silelim. Conf istiyorsun. Sana conf'ları verecek. Ama bizim burada out'la işimiz var. Ve ben bu out'ları bir veriye de değişkenime de atamak istiyorum. Neye atayalım? Bu arada bunu yukarıda yaparsak daha hoş olacak. Çünkü aşağıda biz en son çizimimizi yaptıracağız.
Box data yok. Böyle olmayacak aslında. Şöyle yapalım. Tamam, vazgeçtim. Bunu bir değişken atayalım. Kusura bakmayın. Pardon. Outliers diye yazılıyor yanılmıyorsam. Outliers'ımızı da şöyle yazdıralım. Outliers diye yazdıralım. Burada bizim verilerimizi nihayet tutmuş olduk. Şimdi biz AB line gördük. Ne gördük? Line gördük. Ne göreceğiz bir de şimdi bu videoda da text göreceğiz. Şimdi bu fonksiyonların hepsi bizim sağ aşağıdaki bu grafiğimize silmiyor. Üzerine çizimler yaptırıyor. Bu yatay çizgiler çekmemizi sağlıyordu. Bir önceki videoda gördük. Bunu zaten kaç videodur görüyoruz. Line bu yine x ve y eksenlerinde veriler vererek yani o çizgilere ulaşmamızı sağlıyoruz. Bir de text var. Bu text'te de yine biz x ve y şeyini vereceğiz. Değerlerini vereceğiz. Eksenlerinde değerler vereceğiz ve onlara text'ler yazacak. Şimdi biz bunları yapalım. Nasıl yapacağız? Burada dikey bir şeyimiz var bizim. Box plot'umuz var. Box plot'u R şöyle yapmış. Bunu genişletebiliyor muyum? Tamam. Boxplot şu şekilde oluyor. Burada yukarıdan aşağıya 250'ye ayırmış bunu. Sağdan sola da 2'ye ayırmış. 2 verimiz var. X ekseninde 250 verimiz var. Y ekseninde diye düşünelim. Şimdi text'imizi alıyorum. Outliers'ımızı biliyoruz. Yani y ekseninde nerelerde yazı olması gerektiğini biliyorum. Onları şimdi anlayacaksınız zaten yaptığımızda. Önce büyüklüğünü ayarlayalım. Bakın Jex diye bir şey var. Neden Jex bilmiyorum parametrenin ismi. Ama böyle yapmışlar. Bunun büyüklüğünü ben 0.9 veriyorum. Yani 1.2 de verebilirsiniz. 1 ile 0 arasında olmak zorunda değil. Sonra x ekseni vereceğim. X eksenine 1.2 vereceğim. Anlatacağım neden 1.2 verdiğimi. Buraya da geliyorum ve diyorum ki outliers. Outliers. Bunu verdim. Şimdi bizim bunların böyle gözüktüğüne bakmayın. Bunlara geleceğim. Jex büyüklük 0.9'du. Buna 1.2 verelim. Görelim. Bakın büyüdü. Bu arada şey de fark ettiniz. Bunlar burada garip bir görüntü oluştu. Yani normalde 4 böyle olmaz. Daha kalın oldu. Neden? Çünkü iç içe girdi. Yani 0.9 büyüklüğü silinmedi. Oradaki text yazısı silinmedi. Şunu söylemek istiyorum. Tekrardan yapmak istiyorum. Göstermek için. 0, 1, 1, 4, 3, 2 var değil mi? Bunun ben büyüklüğünü 0.3 yaptığımda içlerine birer tane daha eklenecek. Yok, eklenmedi. Çünkü Jex'i değil, yanlış şey değiştirdik. Bunu 1.2 yapıyorduk. Pardon. Bunu da 0.5 yapalım. Bakın yine garipleşti. Yani aslında yeniden üstüne çizdi. Hiçbir şey silmedi grafikte. Üstüne çiziyor. Text, AB line ve line. Bunların üçü üstüne çizer.
Daha da ileride de vardır böyle fonksiyonlar. Hani benim bilmediğim ki hiç yani hiçbir şey ezbere yapmıyorum. Videodan önce çalışıp geliyorum, öyle oluyor. Sonra bizim burada y eksenimizi belirledik. Neden burada 1, 4, 3, 2 yazıyor? Burada bunlar y eksenini belirttik. Aslında outliers verisine buraya outliers vererek y ekseninde nerede durması gerektiğini söyledik. Y ekseninde hangi değer olduğunu söylemedik. Onu şöyle söylüyoruz. Labels. Labels. Ya ne yazacak? Zaten text fonksiyonunun biz bir şeyler yazdırmak istiyoruz. Labels'ta ne yazacak? Buraya ne yazması gerektiğini de yine outliers vererek outliers bunu vererek yapabiliyoruz. Tabii şu an yine silinmiyor. Bundan çok bahsettim. Biraz 0.6 yapsak bunu. Tekrar yapmamız gerekecek. 0.8. Ne güzel oldu. Burada 245, 237, 87, 76. Bizim <clears throat> outliers'ımız bu şekilde oluşabiliyor. Dedim ben şu şekilde de göstereceğim. Onu da yapalım hazır yapmışken. Boxplot horizontal'da text değişiyor dedim. Onu da yapayım. Bu videoyu da bitirelim. Kısa sürsün bu. Kısa diyorum. Yine 17 dakika olacak kesin. Kesin yani. Text diyelim buraya. Text 0.8 güzel büyüklük bence. Bu 1.2 olmayacak. Şimdi bu sefer y eksenimiz 2'ye ayrıldı. X eksenimizde 250 parça veri var. 250'ye ayrıldı. Şimdi bu sefer bunların yeri değişecek mantıken baktığımızda. Yani buraya ben 1.2 vereceğim. Buraya outliers'ımızı vereceğim. Bu sefer <clears throat> böyle görmüş olacağız. Burada bunlar kötü durdu. Hani yan yana olunca 20 237 bin <clears throat> pardon 237 bin gibi bir değer çıktı. Onu düzeltmek için ben burada SRT diye bir şey var. Bununla açı verebiliyorum verdiğim label'lara. SRT'm benim 90 olursa ben bunu 90 derece döndürmüş olacağım. <clears throat> 90 derece dönük verirler ki ben böyle sevmedim. Ben 70 derece döndüreceğim bunu. 70 derece daha hoş. Aynen. 70 derece döndürdüm. Bu şekilde verilerimi de yazdırmış oldum. Burada ne oldu? İşte Y ve X ekseni değişti. Y ve X ekseninde bu label'larımızın bizim outliers, bakın bu kısımda bizim ne yazması gerektiğini söylediğimiz yer. Nerede yazmasını istediğimizi gerektiren parametreleri girdiğimiz yerlerde burası. Cex bizim büyüklüğümüz oluyor, hatırlayalım. Outliers'ımıza yani bu verilerimize biz boxplot fonksiyonuyla ulaşabiliyoruz. Boxplot yalnızca çizim yapan bir fonksiyon değildi. Burada dolar işareti koyarak biz out yazarak bu değerlere ulaşabiliyoruz. Bakalım video kaç dakika olmuş. Ona göre bir şey daha anlatayım.
12 dakika olmuş. Şimdi ben çapraz tabloları oluşturmaya girecektim. Ama onu sonraki videoda gireyim. Çünkü biraz karışık çapraz tablolar. Yani birden fazla şekilde yapabiliyorsunuz ve hani mantığını anlamak biraz zor oluyor o yüzden. Hani ezberde yapmak istemiyorum. Videolarımın o şeyde olmasını istemiyorum. Bir sonraki videoda o zaman mantığıyla beraber onu da işleriz. Burada bahsedeceğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Kalmadı. Aynen bu kadardı. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.